Selam arkadaşlar, dizinin devamı part 6 geldi. Çok beklediğiniz o part 6 geldi. Bu arada takip edip beğenmeyi unutma. Yani o kadar sizin için o kadar emek harcıyorum. Tamam mı? O yüzden yani beğenmek zorundasınız. Şu an kalemi yapıyorum bu arada. Lütfen beğenin. Video durdurun ve takip edip beğenin. Beğenin. Şimdi arkadaşlar bunların evliliği 2 ay falan geçer, tamam mı? Bunlar daha evlenmediler ama. Tamam. Okey, bunlar daha evlenmediler ama 2 ay falan geçer. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi artık arkadaşlar Mert, Mete işe giderler. Kızlar da işe gitmiyorlar yani. Geziyorlar. Tamam mı? Kızlar işe gitmiyorlar ama erkekler işe gidiyorlar. Ve sabah olur. Ah, sabah mı oldu? Ah, saat kaç? Bir bakayım ya. Ne? Bu arada arkadaşlar hani artık Mert değil bunun ismi Kerem, tamam mı arkadaşlar? Bu Kerem. Bu da Ege arkadaşlar. Sıla ile kalsın, Ece de bence güzel bir isim işte. Kerem. Kerem, Kerem kalk. Kerem kalk. Ne oluyor be, ne oluyor? Çocuk mu geliyor? Ya ne çocuğu ya? Bu arada hamile arkadaşlar. Ece hamile. Değil ama olacak. Tamam mı arkadaşlar? Değil şu anlık. <laughs> Ben hamile diyorum. Ne oldu? Ya saat çok geç olmuş. İşe gitmen lazım. <gasps> Gerçekten mi? Tamam, hemen giyineyim ben. Ay, hadi sen giyin. Ben sana kahvaltı yapayım, tamam mı hemen? Tamam. Dur ben Ege'yi de uyandırayım, sen giyin. Tamam. Tık tık tık. Tık tık. Ay ne oluyor? Ece ne oldu? Ege saatin farkında mısın? Evet, saat 8 daha, biz 9'da çıkacağız. Ya saat 9.30. Ne? O yüzden hadi hemen giyin. Ben de kahvaltı hazırlayacağım. Gelin, tamam mı? Sıla'yı da uyandır. Tamam tamam, ben hemen giyiniyorum. İşte Ece kahvaltı hazırlamaya gider.
Aa, ne giysem acaba? Hemen seçmem lazım. Şunu giyeyim. Ya bunun niye doğru düzgün bir şeyi yok? Şunu. Aa, <laughs> şu pembe şeyine bak. <laughs> Ya ona şey yapmamız arkadaşlar, ben Kerem'e bir şeyler almam lazım çünkü böyle olmaz yani. Bunlar olmaz. Neyse. Hatta ben hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Evet, aldım geldim. Hemen şu hangisini giysem? Ay, kalem de çalışmıyor. Şunu giyeyim. Ana. Ha, şunu açıldı. Kalem çalışmıyor mu? Yok, çalışıyor. Neyse. Ay, telefonumu da alayım. Hemen. Ha, gideyim. Bu arada arkadaşlar sadece size bu partta size olayı anlatayım. Kerem şimdi işe gidecek, tamam mı? Bu bir ikinci haftası, yani bir hafta önce başladı. Ve şimdi güzel bir kız görecek. Ben kızı yapmadım ama buradan alacağım, tamam mı? Ve sonra da arkadaşlar, ama yapayım diyenler yorumlarda yazsın. Yapmayayım diyenler de yorumlarda yazsın. Ya da bir şey yazmasın, neyse. Tamam arkadaşlar, şimdi bu işte kahvaltıya gider. Kerem de gelir. Ay, Ege de gelir. Ay, ben ne giysem abi ya? Herkes giydi. Ben de bunu giyeyim ya. Of, canım istedi. Bunu giyeyim. Bunların hepsi aşağı iner. Bu arada ben Kerem'e öbür partide de sakal yapacağım. Tamam, bu diziden, bu parttan sonra ben sakal yapacağım. Yani aşağı inerler. Hadi gelin oğlum. Tamam. Biz sonra yeriz. Evet, biz sonra yeriz. Siz yiyin. Bu arada makarna hazırlayacağım. Makarna, biz oturalım. Oğlum sen niye telefonu almadın? Unuttum ya, neyse bir şey olmaz. Seninkini kullanırım. Tamam. Bir ne çıkarayım? Bunlar yediler diyelim, tamam mı? Düşünün ki yediler işte. Sen de şunu ye. Tamam. Aslında sana çok da neyse. Hadi biz gidelim. Hadi biz gidiyoruz kızlar. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Tamam o zaman hadi görüşürüz hayatım. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, bu arada arkadaşlar bunlar evlenmişler. Bunlar da evlenmişler, tamam mı? Bunlar da evlenmişler. Görüşürüz hayatım. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay, erkekler de gitti. Acaba alışveriş merkezine mi gitsek? Olur. Arkadaşlar ben bir kestim çünkü annem bir şey dedi, neyse. Alışverişe mi gitsek acaba? Olur. O zaman hadi üstümüze giyinelim, alışverişe gidelim. Olur hadi. Bunlar da alışveriş yapmaya giderler. Bunlar da şey... Ben ilk önce şirketi çekeceğim. Yani bank işte diyelim. Tamam. Bu arada ben çanta olarak bunu aldım arkadaşlar. Bunu bulamadım neyse. Bu arada bu karakterlerden hangisi sevdiğiniz? Ecem'i mi? Sıla'yı mı? Kerem'e mi yoksa Ege'yi mi? Hangisini söyleyin. Bu arada eğer kıza veya erkeğe başka bir isim koymamı istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz yani. Ayrıca sen de yazabilirsin. Hep herkes yazabilir. Neyse bunlar geçerler. Ha, ben buraya bir kız koymadım ama. Arkadaşlar şey olsun ya. Öğretmen vardı ya, öğretmen olsun ama artık o öğretmen yok. Sanki bu başka biri. Bu arada ben yeni bir kıyafet buldum. Onu koyacağım. <laughs> Yeni kıyafet buldum, birisinden aldım. Tamam mı arkadaşlar? Neyse şimdi bu öğretmen olacak, okey. Ama gerçekten de öğretmenle değil yani. Sanki bu öğretmen değil de başka birisi, okey. Bu arada bu da Ecem'in arkadaşı olacak. Tamam mı? Bu da Ecem'in arkadaşı. Oğlum gel gel. Geç kaldık zaten. Evet. Selam. Selam. Hadi oğlum geç kalacağız. Ben geliyorum, sen git. Peki ben gidiyorum hadi. Telefon numaranı versene. Tabii ki de. Telefon numarasını verir. Ay, görüşürüz bebek. Görüşürüz. <gasps> Oğlum sana ne oluyor lan? Senin bir karın var. Ecem. Ecem var. Ecem var. Yapamazsın sen böyle bir şey. Uf, kadın da telefon numarasını verdi. Uf, şu gözlere bak. Çok tatlı. Neyse ben gideyim en iyisi. İşte bunlar gider. Ece falan alışverişe gelir. Ve o sırada arkadaşlar artık. Aa, neden böyle o? Ama böyle olmaması gerekirdi. Ya. <laughs> Neyse. İşte akşam olur, tamam mı arkadaşlar, bunlar falan gelene kadar. Biz geldik.
Eve gelirler bu arada. Biz geldik. Evet, biz geldik. Hoş geldiniz. Biz de alışverişe gidip geldik. O sırada telefon çalar. Bir dakika, ben geliyorum. Evet. Buluşuyor muyuz? Tamam. Benim acilen gitmem lazım. Şirketten aradılar, ben geliyorum. Gideyim, geç geç falan dönelim. Daha ikinci hafta bu. Neden çağırsınlar ki? Bilmiyorum, herhalde bir şey tanıtım gibi bir şey yapacaklar. İyi peki, hadi görüşürüz. Görüşürüz. İşte Mert buluşmaya gider. Enteresan. Evet ya, neyse. Bir şey olmaz. Selam, çok beklettim mi? Hayır tabii ki de, ne bekleteceğim. Gel buraya. <laughs> Ay, oluyor ya. Ben bir tane videoda gördüm, öyle yapmışlardı. Ben de öyle yaptım. Nasıl desem, güzelsiniz işte. Sen çok güzelsin. Öpüşürler. Böyle öpüşürler. Ay, ne kadar öpüşüyorlar ya. Ay bu ne? Bu niye koydum? Ay dur şunu. Evet. Dur kaçma. İşte tamam. Ne yapalım? Bu arada bir şey diyeceğim. Yarın çok güzel bir şey olacak. Neyse. Neyse ben en iyisi gideyim. Görüşürüz. Yarın görüşürüz değil mi? Hatta sen bende bir gün kal. Yarın gidersin. Bilmedim ki. Eve gitmem lazım. Arkadaşlar var. Olsun, bir şey olmaz. Yarın dönersin. Peki hadi gidelim. Ve evine giderler. Ben bir yerden, buralardan bir yerden seçeceğim. İşte burası benim otelim. Ah, çok güzel. Beğendin mi? Evet. Gel o zaman. Burada çocuklar yok. Ay bu ne alaka? Pislik. Ay, sen ne alaka? Çocuk ne alaka? Gel buraya.
Gel. Burada yatarsın. İkimiz mi? İkimiz mi? Evet tabii ki de. Tamam tabii ki de olur. Ben böyle koyar. Ben böyle koyayım. Eşya yok mu? Dur senin için bir bakayım ben. Varsa bakalım. Ay eşya da yok ha. Bu evde hiç eşya yok amına Bakayım biraz. Çok değişik eşyalar var. Neyse. Neyse hadi gel yatalım. Ve bunlar yatarlar arkadaşlar. O sırada Ömer gelir. Ömer zaten her zaman her yere geliyor. Bu ne biçim bir şeydir <laughs> arkadaşlar. Ömer her yere geliyor. <laughs> Her yerden dinliyor. Neyse devam edelim. Hah. Demek ki artık aldatmaya başladın ha. <laughs> Yaşasın. Yaşasın. Ecem benim olacak. Ecem benim olacak. Bu arada ben bir Ece bir Ecem diyorum. Ecem benim olacak. <laughs> Bu fotoğrafları ona atayım da. Neyse ben fotoğrafları kendim atayım. Çık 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 çık. <laughs> Hadi koyalım buraya. Ben gidiyorum. Bye bye Kerem. Bu Ecem'in son görüşün olacak. <laughs> Ve gider balkonda. <laughs> Ha! Oha! Atladı sanki. Ha, bununla kapanmıyor. Tamam. Bu arada şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ben artık farklı farklı sesler konuşacağım. Çünkü çok aynı olunca böyle pek yani güzel olmuyor. Ben sevmiyorum. Yani öyle. Bu arada gerçekten otel güzel. Ben oteli sevdim ama sadece burayı sevdim, buraları sevmedim. Neyse devam edelim. Ha, Ecem? Efendim. Ay bir dakika burası. Ah, Ecem? Efendim. Neden hala yatmadın? Ne oldu sana ya? Bak Ege bile yattı, ben de yatacağım. Ya nasıl yatayım ya? Kerem hala gelmedi. Ya başına bir şey geldiyse? Ya ne başına gelecek ya? Bence uyu. Ben de bak yatacağım. Tabii sen yatarsın. Hayır sen git yat. Ben yatmayacağım.
Ya onun başına bir şey geldiyse ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Ya tatlım üzülme. Gelir. Hadi ben seninle uyuyayım. Kerem gelince ne kadar olur mu? Ama ya gelmezse? O zaman o sorunu hallederiz. Ama ilk önce seni gıdıklamam lazım. <laughs> Yapma yapma. <laughs> Tamam. Tamam tamam. Yapma tamam uyuyalım. Tamam o zaman hadi uyuyalım. Ama başına bir şey gelmemiştir değil mi? Tabii ki de gelmemiştir. Koskoca adam yani. Yakında baba olacak. <laughs> Aslında evet. Doğru söylüyorsun. O zaman hadi hemen yatalım da sabah olsun. Tamam. Ve bunlar yatarlar arkadaşlar. Kerem falan yatar. Ama Kerem sabah da gelmez. Ve sabah olur. Ah, sabah olmuş. Kerem? Kerem, Kerem. Ne oldu ya? Kerem nerede? Ne bileyim ben Kerem nerede ya? Kerem seninle değil mi? Sıla nerede? Sıla benimle yatmıştı Kerem gelmeyince. Kerem de yoksa nerede? Ay Ecem. Ege ne oluyor? Kerem yok. Nasıl yok ya? Ya ben dedim. Ya ben dedim. <laughs> Ya ben dedim ya. Kerem'in başına bir şey geldi dedim ya. <laughs> Ya canım üzülme, üzülme. Muhtemelen gelecektir. Sonuçta o seni öyle kolay kolay bırakmaz. Evet ya, bırakmazsan merak etme. Ya da öldüyse ya bir şey olduysa ya biz bilmiyoruz ki, nereden biliyorsunuz geleceğini ya. Bak sinirleniyorum, sinirden de ağlayacağım şimdi. <laughs> Beni daha fazla üzmeyin ya. Lütfen beni yalnız bırakın, gidiyorum ben. Ya Ece, Ece. Dur. Daha fazla bence onu üzmeyelim. Haklısın. Ne yapacağız o zaman? Yani onu böyle de yalnız bırakamayız. Bilmiyorum. Bence Kerem'i arayalım. Evet doğru. Telefon almıştı değil mi? Evet. Hadi arayalım.
Açmıyor. Bir de ben dur dur bir de ben arayayım. Dur, açmıyor. Sanırım şarjı bitti. Herhalde. <laughs> Kerem neredesin ya? <laughs> Ay bir dakika. Burada Kerem'in fotoğrafı var, tamam mı? Okey. Kerem neredesin ya? <laughs> Neredesin? Nereye kayboldun? <laughs> O sırada da Kerem gelir. Kerem gelir. Aşkım, Ecem? Ecem ne oldu? Kerem, ay niye bunun yüzü beyaz oldu? Neyse. Kerem. Neredesin sen Allah'ın cezası? Bir gündür yoksun. Aşkım sakin ol. Ne sakin olayım ya? Ben burada üzülüyorum, ne kadar ağlıyorum, ne kadar endişelendim. Biliyor musun sana bir şey oldu diye? Aşkım çok özür dilerim. Neredeydin sen? Hani şirkete gitmişler? Hani seni çağırmışlardı? Şey. Ne şey? Ne şey? Şirketteydim. Sonra burada kalacağımı söylediler. Ben de kaldım. Neden? Bilmiyorum. Yeni bir kişi falan gelecekmiş. Ya. Ya. Ya Kerem ya. Ay canım ya. Çok özür dilerim. Sana haber vermem gerekirdi. Neyse. Kerem geldin mi? Kerem neredesin sen ya? Bu kız dün ne acılar çekti sen biliyor musun? Sen gelmedin diye o kadar çok ağladı ki ben bile onu zar zor sakinleştirdim. Çok özür dilerim. Şirkette kalmamı söylediler. Ben de kaldım. Neyse. Tamam kavga etmeyeyim. Şu yok. Öf, Ece nasıl ya? Aynen. Sıla sakin ol. Çok özür dilerim. Size haber vermem gerekirdi. Oğlum aynen ya. Gerçekten kızı şu an gelmeseydin gerçekten kız deliriyordu. Neyse hadi gelin kahvaltı yapalım. Evet ben de o zaman neyse hadi gelin gidelim. Evet bence de kahvaltı yapalım. Ama bir gün biz Ece ile röntgen çekilmeye gideceğiz. Aa, neden? Yeni bebek var. Oo, aa, iyi yenge oluyorsun. Ay Sıla yenge oluyorsun.
Ya ne? Sen de dayı oluyorsun. Abartma. Ne oldu? Neyse biz gidiyoruz. Siz de gelmek ister misiniz? Tabii ki de geliriz. Hadi o zaman giyinelim. Bunlar işte giyinirler. İşte bunlar arkadaşlar giyinirler ve giderler. Bu arada diziyi nasıl yapıyorum? Bence güzel yapıyorum. Ben çok sevdim ya. Hem yapıyorum hem de çok seviyorum. Evet arkadaşlar işte gelir. Ona böyle bir kıyafet giydirirler. Tamam mı? İyi olacaksın. Evet. Aa, burada röntgende amına. Neyse şimdi bunlar buraya geçer. Çok karıştı. Evet, doktor bey nasıl? Gayet iyi. Aa, bebeği tam şurada. Bak, tam şurada duruyor bebeği. Çok iyi gerçekten. Hayır. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bebeğiniz 6 aylık. 6 aylık mı? Tamam, en azından şu an bir şeyler yapabilirim. Evet ama dikkatli olmanızı çok emrederim. Bu arada daha bunu giymeyecek çünkü daha çok erken. O yüzden daha bunu giymeyecek. Okey. Ah, hadi, duydun mu aşkım? Evet. Hayırlı uğurlu olsun. 6 ay sonra 5 ay sonra buraya gelin, biz bir daha bakalım. Sonra karar veririz biz. Tamam, çok teşekkür ederiz doktor bey. Biz gidelim. Hayırlı uğurlu olsun bir daha ve geçmiş olsun. Ağzını kapat be. Şimdi bunlar eve gider. Madem öyle arkadaşlar, bunun şerefine bunun kutlamasına bence biz bir otele gidelim. Otel mi? Yani daha yeni evimiz var. 2 ay geçti ama. Olabilir ama sonuçta yani evimiz varken neden otele gidelim? Olsun. Hemen eve geliyoruz, eşyalarımızı değiştiriyoruz ve sonra geliyoruz. İyi, peki hadi yapalım. Ve onlar eşyalarını hazırlarlar. Şimdi Ege ile onlar sonra hazırlayacaklar. İlk önce Ecemler. Hemen hazırlayalım. Şöyle. Hayatım sen ne uğraşıyorsun ya? Ben yaparım. Bak şımarma. Tamam ya. Koyayım ben.
Şöyle anahtar. Bunu koyduk. Elbise, senin elbiselerini koyalım. Sen böyle gideceksin değil mi aşkım? Sen böyle gideceksin değil mi aşkım? Evet. Ben böyle gideceğim. Bunu da ben takayım o zaman. Tamam. Başka bir şey var mı senin? O varmış ha sende de. Sende de bayağı varmış. Neden erkekliğin eşyası çok? Ben bir tane videoda gördüm. Orada kızların ve erkeklerin bayağı bir çok acayip çok böyle eşyası vardı. Nasıl buluyorsunuz o eşyaları arkadaşlar? Söyleyin lütfen. Ben bilmiyorum. O kadar eşyayı bulamadım ben hiçbir yerde. Bulamam da. Neyse ben koyup geliyorum. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ben birazcını ben çöpe attım. Arkadaşlar ben geri aldım. Bunu çöpe atmıştım. İçinde de bunlar vardı. Neyse aldım. Çok iyi oldu. Ay ben buraya bayıldım. Ben nedense en çok var ya. Abi açılmıyor mu? Bu böyle bir şey mi? Ben en çok nedense buna bayıldım ya. Bu yere bayıldım. Bu yer acayip güzel göründü bana ya. Neden ben bilmiyorum. Ben çok sevdim bu yeri. Neyse hadi şunları bir daha koyalım. Ay bu eve tabii ki de geri döneceğiz arkadaşlar. Yani bu eve dönmezlik yapmayacağız ama yani çok da değil aslında. <laughs> Çünkü falan zaten biliyorsunuz bunlar boşanacak. Bu arada resmi Ömer otelde atacak. Onu da şu an bu arada izliyor. Bir yerde bir kamera koymuş bir yere. Ben de bilmiyorum. Sadece öyle kamera koymuş diyorum işte. Ve oradan istediği zaman her an izleyebilir. Yani buraya illa gelmesi gerek yok. Ama geliyor işte. Geliyor. Nedense ben de bilmiyorum. Neyse. Bunlar hepsi sarma ya abi. Evet, bunu da tak. Takayım. Bu arada ben bunları yaparken siz de yani lütfen yani. Bak kaç dakika sürdü hala bir takip edip ben ya. Bir takip edip beğenir misin şuradan bacım? Neyse işte bunlar arkadaşlar toplarlar, otele giderler.
Ve gelir arkadaşlar, ben burayı satın almadım tabii ki. Yani satın aldı, burası ileri. Burası otel yani. 3 katlı böyle yazıyor zaten. Turuncu bir ev. Selam. Evet, selamlar. Odama bakmışsınız efendim. Aa, bir dakika arkadaşlar, şarjı koyacağım. Tamam, koydum. Bir oda mı bakmıştınız efendim? Biz iki tane iki kişilik oda bakmıştık. Tabii ki de efendim. Nasıl bir oda? Bir tane 2 ve 3 numara olsun. Biz bir bakalım odalara bir de. Aa, bir de bir numaraya bakalım. 2 numaraya da göstereyim siz isterseniz. Tabii ki de gösterebilirsiniz arkadaş. Bize gösterelim. Bir bakalım o zaman. Bire gidiyoruz. Ve devamı arkadaşlar part 7'de. Çünkü ben bayağı bir çok yaptım. 28 dakika yaptım. Ve devamı partide arkadaşlar. Sizi seviyorum. Partide görüşürüz.